Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle rs200 incelemesi yapacağız. O zaman sözü ben eşime bırakıyorum.
Evet, bugün karşımızda Bajaj'ın Pulsar rs200 modeli var. Kendisi Bajaj markasının racing modeli. Tek silindir, 200 cc bir motor. Ön arka ABS'si var. 24,5 beygir güç üretiyor. 18,3 Nm torka sahip. Aslında teknik olarak gayet güzel özellikleri olan bir motor. Biz de çok motordan anlamayan bir çift olarak bu motor hakkında işte neler hissediyoruz? Kısa bir sürme deneyimimiz oldu. Bu sürme deneyiminde neler hissettik, neler yaşadık? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Kendisinin 12 litre, yaklaşık 12 litre, 12 litre civarı bir yakıt deposu var. Olduğu kadar az yakıyor motor. Yani benzini kokluyor diyebilirim. Şimdi şöyle bir ekranını göstereyim size. Ekranda gördüğünüz gibi 12.000 devir çeviriyor görünüyor. Böyle bir yarı dijital, yarı monolog ekranı var. Şöyle açalım. İşte uyarı göstergeleri var. Boş vites göstergesi var. Benzin göstergesi yer alıyor yine. Hız göstergesi dijital ve trip bilgileri yer alıyor. Buradaki butonlarla trip 1, trip 2'ye geçebiliyoruz. İşte saat bilgisi görünüyor. RPM limitine ulaştığında yukarıdaki o lamba yanıyor. Şuradan kill switch'i açalım. Evet. Şimdi çalıştırayım motoru. Motorun şimdi şöyle biraz sesini dinletelim. Bu boştaki sesi. Bu yandan da görüntüsü bu şekilde.
Çok da güzel görünüyor aslında. Renk uyumu falan bence bayağı başarılı.
Şöyle ki şöyle bir sesini de dinletelim. Evet, üzerindeki her şey kendi orijinal stok parçaları. Egzoz da stok. Stok egzozun sesi bu şekilde. Yana bir koruma demiri taktırdık.
Önden yani gayet güzel gözüküyor. Bizde şimdi 390 var KTM'nin. Ya ben onu biraz sivrisineğe benzetiyorum ama bu daha iyi görünüyor. Çok daha güzel görünüyor.
Evet, şimdi bir motoru kapatalım. Şöyle bu motor bu arada yani 200 cc olmasına rağmen çok yüksek cc gibi görünüyor. İşte yandaki kumandalar bu şekilde. Tekrar bir açayım. Çalıştırayım motoru. Uzun kısa far bu şekilde. Buradan selektör atılabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi selektör işareti çıkıyor. Uzun far işareti. Buradan uzunu açmış olduk şu an. Tekrar kısa fara geçtik. Burada sinyallerimiz mevcut. Dörtlü yok bu arada bu motorda. Ve tekrar basınca kapanıyor sinyaller.
Yine burada kornamız mevcut. Korna sesi de bu şekilde. Kapatalım bir motorumuzu. Motor 200 cc olmasına rağmen yani dışarıdan görünüşü çok yüksek cc gibi. Burada da bu arada motorda ön arka ABS var gördüğünüz gibi. Önde ByBre'nin yine kaliperleri var. Disk kaliperleri. Ön lastik de bu şekilde. Lastik fabrika çıkışı yani oldukça kötü yol tutuyor. En azından hissiyatı bu şekilde. ByBre'nin frenleri mevcut. Bu da Brembo'nun alt markacı. Daha önce de bahsettiğimiz gibi. Yani fren performansı bence oldukça iyi motorun. Gidişi de oldukça güzel. Bu koruma demirlerini de biz sonradan taktırdık. Yani dışarıdan haricen bulduk. Bunu da bulmakta biraz zorlandık açıkçası da. Yine dışarıdan bulup yetkili serviste taktırdık. Burada gördüğünüz gibi arka süspansiyon, işte arka fren hidroliği var. Bunlar bu şekilde. Egzozumuz standart egzoz bu şekilde. Arkadaki frenimiz. Arkada yine çamurluğumuz mevcut. Tekerin üstünde. Bunlar hep fabrika çıkışı bu şekilde geliyor motor. Motor bu arada 2022 model. 2022 modelde yani önceki kasaya göre tam ne farklılıklar var bilmiyoruz ama gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. İşte zincirimiz böyle yağlı, gayet güzel. Bu taraftan görünüşü de bu şekilde.
Ya bu iç taraftaki bu süspansiyon şeyleri falan böyle renkli renkli oluyor ya. Buna bayağı güzel duruyor. Yani mesela benim dikkatimi çeken şey direkt şuradaki o kırmızı şeyler falan gayet güzel görünüyor.
Hı hı. Zaten kızların oldukça dikkatini çeken bir motor.
Yani ben mesela hiç motordan falan anlamıyorum ama hani mesela söylediğine göre KTM'ye göre biraz daha alt şeyde kalıyor. CC'si falan hani biraz daha şey oluyor. Ama görünüşte mesela hiç öyle değil. Yani öyle görünmüyor, öyle hissettirmiyor mesela bana. Zaten görünüşü böyle tasarımı falan oldukça güzel. Hani bu renk geçişleri falan. Bu arada selesi falan bence bayağı iyi ya. Ben bayağı beğendim. Bizim motorunkini de beğeniyorum ama bununki de gayet güzel. Oturması arka tarafta yolcu olan kişi için gayet güzel. Yani ben 1.75 boylarında 68 kilo falanım. Yani gayet rahat ediyorum aslında. Böyle bir problem yaşamadım. Yani çok uzun süre kullanmadık tabii ama kullandığım süre zarfında gayet eğlenceli bir motordu diyebilirim aslında.
Ya şöyle, dediğim gibi daha yüksek bir motormuş gibi, daha kaliteli bir motormuş gibi duruyor dışarıdan. Öyle bir hissiyat var. Ama tabii malzeme kalitesi vesaire, yani motorun gücü olarak öyle olmadığını hissediyorsunuz. Bence yani 0-100 arası hızı oldukça iyi. Hızlanması vesairesi, gidişatı. 100'den sonra tabii biraz o düşük CC olmanın verdiği güçsüzlüğü hissediyorsunuz. Özellikle böyle 120-130'dan sonra hız gıdım gıdım artıyor. Çok atik bir motor olmaktan çıkıyor. Ama bunun dışında oldukça güzel. Bizi tatmin etti bu motor. Yani tabii bizim çok yüksek CC motor tecrübemiz olmadığı için hani motosiklete yeni başlayanlar için ya da çok tecrübesi olmayan insanlar için bunu değerlendiriyoruz aslında. Yani o gözle bakıyoruz biz. Gayet mutlu edici bir motor. Yani çok kaliteli bir motor sürüyormuş hissiyatı veriyor size.
Belki hani bir gün ben motor sürmeye sen ikna olursan <laughs> belki bana da böyle bir motor alabiliriz. Yani benim başlangıç motorum olabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani olabilir. Ama işte sen motor sürmeyeceğin için böyle bir şey çok <laughs> söz konusu olmayacak.
Nedenmiş o? <laughs> Nedenmiş o? Olabilir yani, bilmiyorum artık.
Şöyle ki arkadaşlar, yani eşimde yer yön duygusu olmadığı için ne yazık ki solunu sağını <laughs> karıştırıyor ve bisiklette sadece düz gidebilip dönemediği için yani motosiklet biraz daha fazla tehlikeli.
Ya ben de düz giderim.
Ama sen bisiklette kendini kanıtlarsan, ispatlarsan belki bir gün motosiklete de geçebilirsin.
O zaman arkadaşlar bana yorumlarda bisiklet önerin. <laughs> Bir tane bisiklet alalım, sonra belki motora geçebilirim.
Yani düşüneceğiz bunları. Bu arada motor bir kere yana yatmıştı. Bu yana yattığında da aşağıdaki vites pedalı biraz eğilmişti. Onu da demir çekme aletiyle, bu işte motorcularda vesaire bulunuyor, sanayideki insanlarda. Onunla birlikte çekerek tekrar o vites pedalını düzelttik. Çünkü yana yattığında o vites pedalı eğildiğinde motor vitese geçmiyordu. Yani vitesi aşağı yukarı hareket ettiremiyorduk o vites pedalını. O işte debriyajı çekip motoru bir yere kadar itekleyip sonra orada işte bir ustadan o parçayı rica edip onunla birlikte çeke çeke düzeltmiştik. Yani özetle motor bu şekilde. Bizi gayet memnun etti. Herkese de almasını tavsiye ederiz.
Fiyat aralığı neydi?
Fiyatı da şu an 75 binlerde geziyor. Yani bu fiyatta bence çok iyi bir motor.
Bence de gayet güzel.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olunuz lütfen.